Size tasarım anlatırken hani hem aracın boyutlarını gösterdim hem de işte camların ne kadar büyük olduğunu gösterdim. Onun dezavantajını biraz araç yaşıyor. Rüzgar motor gürültüsünü biraz fazla içeri alıyor. Özellikle şöyle gaz pedalına biraz şöyle yüklendiğinizde belki kameraya yansımayabilir. Mikrofonumuz çok iyi çünkü. D J I Mic iki kullanıyoruz. Ee, onun haricinde böyle normalde araca oturan birisi çok hızlandığınızda o sesi hissediyor. Ha, bu beni rahatsız eder mi? Beni rahatsız etmiyor ama özellikle manuel bir araçta ben zaten gürültülü motoru severim. E, dişli de bir araç. Vites küçülttünüz mü emrinize de uyuyor. E, ama belirteyim. E, ortalama yakıt tüketimi katalogda yedi buçuk litre gözüküyor. Ama siz bunu on litre gibi düşünün. E, çünkü yedi buçuğu yakalamak çok zor. Yani çok kollayarak kullanmanız lazım. E, şimdi biz bir de aracın canını çıkardığımız için yani on litrenin altına, e, pek düşemiyoruz. E, siz de normal bir kullanıcı için şehir içinde yoğun trafikte, e, on litre gibi hesap edebilirsiniz. yüz kilometrelik ortalamada. Araç bir de etraftan çok fazla dikkat çekiyor. E, bu arkadaşı, bu arkadaşı test ederken işte bir yerde bıraktığımda park ederken birçok insan, e, meraklı bakışlarını üzerimize doğrulttu. E, tabii ki gelip soranlar da oldu. Hani sormadan böyle aracı süzüp bu ne acaba diyenler de oldu. E, ama çok dikkat çekiyor. Tabii Türkiye'de yeni bir marka, özellikle yeni bir model, çok cüsseli, boyutları büyük. İnsanlar gördüğü zaman aa, nasıl bir araç bu, nereden gelmiş, ne marka? E, arkasına geçen var, önünden bakan var, markasını anlamak isteyen var. Türkiye'nin yabancı olduğu bir marka, e, gerçeği var. E, ama özellikle bu modelle, e, beklenen satış grafiğini yakalayabilecek, o ivmeyi yakalayabilecekler mi? Onu ben de gerçekten merak ediyorum. Ama iş dönüyor dolaşıyor, e, fiyata geliyor. E, bir milyon elli dokuz bin T L'ye satılıyor şu an araç, yedi koltuklu bu S U V ve, e, bence hani Türk tüketicisi açısından, özellikle Türk ailesi açısından çok kullanışlı bir araç. Ama işte, e, bizde, e, haklı olarak biliyorsunuz dünyanın birçok yerinde de var ama bizde biraz daha fazla hassasiyet var, marka hassasiyeti. E, hani insanlar, e, S W M markasına, e, hemen güvenip o parayı yatırır mı, kaç tane alır onu bilemiyorum ama gören insanların aracı beğendiğini hem sözlü olarak bize ifade ediyorlar hem de gözlerinden de anlıyorum. Şimdi ben birkaç tane arkadaşımı aracın içine misafir ettim. Dün akşam işte, e, arkadaşlarımla gezdik, dolaştık falan.
Yani insanlar araca bindiğinde gülümsüyorlar, mutlu oluyorlar. Aa bu koltuk nasılmış, aa burası ne güzelmiş, aa üçüncü koltukta da oturabiliyormuşum falan. Böyle işte bu tablet ekranı karıştırıyorlar. Size de özelliklerini anlattım ya. Yani bu bir bildiğiniz Android tablet. Açılırken de telefon başlatılıyor yazıyor. Yani bir telefonunuzda özellikle Android kullanan bir insan buna bayılır. E ki birçok arkadaşımda da öyle oldu. Şimdi aracın genel özelliklerini topladığımda bakıyorum ki aracın içine binen insanlar mutlu oluyor, gülümsüyor. Ha, bu şu demek. E, eğer marka bence gerekli yatırımı yapabilirse, kendini ifade edebilirse, Türkiye'de ben kalıcıyım vurgusunu yapabilirse e, neden olmasın diyorum. Çünkü araç e, o şeyi, sinyali veriyor bana. Ama tabii ki hiçbir şey için e, erken konuşmamak lazım. Markanın izleyeceği adımları ben de yakından takip ediyor olacağım. Ama bugün tanıştığım ilk adımı e, bende fena değil duygusu uyandırdı. Araçta E S P, çekiş kontrol sistemi, fren destek sistemi, yokuş kalkış destek sistemi gibi birkaç basit güvenlik ekipmanı var. Ee, onun dışında hani böyle bir cruise kontrol, aktif cruise kontrol, acil durum frenlemesi gibi e, güvenlik ekipmanları bu araçta e, yer almıyor. E, araçta iki adet e, ön tarafta airbag var. Onun dışında başka bir e, airbag de yok. Dolayısıyla hani e, güvenlik anlamında sınırlı bir donanım sunduğunu da belirtmemiz lazım. Araç Türkiye'de zaten sadece tek donanım seçeneğiyle, yani bugün kullandığımız versiyonu ve beş ileri manuel şanzımanla sunuluyor. Otomatik vites seçeneği de yok. Olsaydı tadından yenmezdi diyebilirim çünkü fiyata bakarak araç arayan çok fazla tüketici var ülkemizde, özellikle günümüz şartlarında. Size S W M'nin G sıfır üç F modelini anlatmaya çalıştım. Elimden geldiğince objektif olmaya çalıştım. Siz aracı, fiyatını, sunduklarını nasıl buluyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Hatta sizce aracın rakibi var mı? Bu fiyata alır mısınız? Lütfen yorumlara belirtin. Beni Instagram, Facebook, TikTok gibi sosyal medya hesaplarımdan da lütfen takip edin. Oralarda kısa videolar, hikayelerle sık sık karşınızda oluyorum. Anlık bilgilendirmeler yapıyorum. Bu videonun linkini de sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki test videosunda görüşünceye dek hepinize selamlar, sevgiler.